Kayboldu. Allahu Ekber. Allah Resulü koştu dağdan öyle titriyordu. Hazreti Hatice'nin yanına vardı. Ya Hatice, ya Hatice, zemmiluni zemmiluni, ört beni ya Hatice. Ne oldu ya Muhammed? Ya Hatice, bugün sana başıma geleni anlatsam bana inanır mısın? Ya Muhammed, sen şakayla olsa yalan söylemezsin. Elbette inanırım. Ve bugün böyle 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 oldu dedi. Hemen Hatice gitti. Varaka bin Nevfel amcasının, yani akrabası, anduhu ilmun minel kitab. O Tevrat'tan, İncil'den, Allah'ın kitabından ne ilmi vardır. Gitti ve bunu ona anlattı. Varaka bin Nevfel dedi ki ya Hatice, bunları Muhammed mi sana söyledi? Evet dedi. Dedi ki ya Hatice, eskiden evinde kocandı, şimdi Resulullah ya Hatice. Evinde Resulullah ya Hatice. Ona sahip çık ya Hatice. Ona yaşam hakkı tanımayacaklar ya Hatice. Şunu bil ki Mekke'den bunu çıkaracaklar ya Hatice. Ve bunu dedi. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yanına gitti ve bunlara ona söyledi. Dedi ki ya Resulallah, sen Allah'ın Resulüsün. Varaka bin Nevfel böyle söylüyor. Dedi ki ya Hatice, beni Mekke'den çıkaracaklar mı? Evet ya Resulallah dedi. Ve biliyorsunuz Mekke'den çıkardıkları zaman ağlıyordu Aleyhisselatü Vesselam. Ya Mekke, ey Mekke, ben seni çok seviyorum. Sen de beni çok seviyorsun. Öz akrabalarım, dayılarım beni buradan çıkarmasaydı çıkmazdım ya Mekke diyordu. Sallallahu aleyhi ve sellem ağlıyordu. Subhanallah. Tabii ki o zamanlarda Sümeyye, Ammar hepsi işkence görüyor. Sümeyye validemizi bağlamışlar böyle. Ey Sümeyye, Muhammed'in dininden dön diyordular. Ebu Cehil ve diğerleri. Subhanallah. O da diyor ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyordu. Çocuklarını şöyle bir ağaca bağlamışlar. Ya ummi, ya ummi, bak develer ikisini ayıracak. Çünkü bir ayak şu deveye, bir ayak şu deveye ters istikamete çekecekler. Paramparça olacak Sümeyye validemiz. Ya ummi ne olur şimdi dön, sonra tekrar, yani ruhsat var çünkü. Şöyle döndü böyle çocuklarına. Evlatlarım, evlatlarım, Allah'a kavuşmak sizin yanınızda olmaktan daha mutluluktur. Accilu ya aduvallah. Ey Allah'ın düşmanı Ebu Leheb, acele et. Ben Rabbime çabuk kavuşmak, ilk şehidi olmak istiyorum diyordu Sümeyye validemiz. Ondan sonra o Ebu Cehil oklavayla onu ta'an ederek ve develeri ters istikamete çekerek ikiye ayırdı. Tefsirde diyor ki Sümeyye validemizin omurilik kemiğinden